Ve İstanbul'da Altılı Masa Ekrem İmamoğlu'na destek, tam destek dedi. Saraçhane'de buluştu efendim. Ee, bir miting düzenlendi ama bu mitinge Altılı Masa'nın bir lideri katılmadı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu bu mitingde yer almadı.
yedinci Asliye Ceza Mahkemesi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası verdi. Bu kararın ardından İmamoğlu için Saraçhane'de destek mitingi düzenlendi.
Gençliğimiz var. Biz adalete susamış.
İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamayla programın bitimine kadar Saraçhane'ye çıkan bazı yollar trafiğe kapatıldı, geniş güvenlik önlemleri alındı. İmamoğlu'na destek için Altılı Masa'nın liderlerinden Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan ve Gültekin Uysal protokoldeydi.
Selam olsun! Selam olsun!
Rahatsızlığı sebebiyle mitinge katılmayan Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu Genel Başkan Vekili Sabri Tekir temsil etti.
Bu büyük cumhuriyeti
on Büyükşehir Belediye Başkanı Saraçhane'deki etkinliğe katılarak İmamoğlu'na destek verdi. Belediye başkanları tek tek sahneye çıkarak halkı selamladı.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarım.
Anadolu Ajansı'nın emniyet kaynaklarına dayandırdığı habere göre mitinge yirmi beş bin civarında kişinin katıldığı bildirildi.
Değerli hemşehrilerim, çare belli.
Meclis Genel Kurulu'nda Ekrem İmamoğlu tartışması yaşandı. AK Parti Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç kararı sevinçle karşıladınız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç ise bu cümleye bir karşılık olarak bakın ne söyledi.
Ekrem İmamoğlu onurlu, haysiyetli, kişilikli bir mücadele veriyor.
Mahkeme kararı Türk milletinin vicdanında kabul görmemiştir.
Kesin olmayan bir karar. İstinaf süreci var. Temyiz yolu açık olan bir karar.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen siyasi yasak kararı Meclis Genel Kurulu'nda da gündem oldu. İktidar ve muhalefet karşı karşıya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti Grup Başkan Vekilleri karar siyasi dedi, AK Parti karşı çıktı.
Bu karar hukuki değil, siyasi saiklerle alınmış bir garabettir.
Kararın iktidarın talimatıyla verildiği iddiası bir kere kabul edilemez. Böyle bir durum kesinlikle söz konusu olamaz.
AK Parti Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç, kararı sevinçle karşıladınız dedi. C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç tepki gösterdi.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımızı bin dokuz yüz doksan sekizde Pınarhisar cezaevine gönderirken ağlayarak gönderdik. O kararı üzülerek karşıladık. Ancak dünkü manzarayı gördüğümüzde nasıl bu kararın sevinçle karşılandığını, nasıl bayram edildiğini de görüyoruz.
Bu kadar çirkin bir yakıştırma olabilir mi? Ne demek seviniyorlar?
Yani ne demek bayram yapıyorlar? Ne demek seviniyorlar bayram? O sizin görüşünüz, sizin oradan bakış açınız.